Merhaba değerli arkadaşlar. Bugün sizlerle çok önemli bir konuyu konuşacağız. Akıllı ve verimli ders çalışmanın sırlarını. Biliyorum, hepiniz daha iyi notlar almak, sınavlarda başarılı olmak istiyorsunuz ama sürekli kendinizi kitaplara gömmek, saatlerce masa başında oturmak çözüm değil. Önemli olan çok çalışmak değil, akıllı çalışmak. Peki nasıl mı? Şimdi size game changer bir sistem anlatacağım. Bu sistem sayesinde hem derslerinizde başarılı olacak hem de sevdiğiniz aktivitelere zaman ayırabileceksiniz. İlk adım kendinizi tanımak. Hangi saatlerde daha verimlisiniz? Sabah kuşu musunuz, gece baykuşu mu? Ben size söyleyeyim, sabah beşte kalkıp ders çalışmak herkes için doğru değil. Kendi ritminizi bulun ve ona göre planlama yapın. İkinci altın kural, Pomodoro Tekniği. yirmi beş dakika çalış, beş dakika dinlen. Bu kadar basit. Beynimiz ortalama yirmi beş dakika odaklanabiliyor. Zorlamaya gerek yok. dört Pomodoro sonrası uzun bir mola verin, hak ettiniz. Üçüncü sır, aktif öğrenme. Sadece okuyup geçmeyin, konuyu kendi cümlelerinizle anlatın. Sanki bir YouTube videosu çekiyormuş gibi. İnanın, bu teknik hafızanızı inanılmaz güçlendirecek. Şimdi en önemli noktaya geldik, esnek planlama. Katı programlar yapmayın, kendinize nefes alma alanı bırakın. Haftada bir günü tamamen kendinize ayırın. Netflix mi izlemek istiyorsunuz? Arkadaşlarınızla mı buluşmak? Bu sizin gününüz. Her gün aynı dersi çalışmayın. Beyniniz değişikliği sever. Matematik çalıştıktan sonra edebiyata geçin. Zorlandığınız dersleri en enerjik olduğunuz saatlere koyun. Ve unutmayın, başarı bir maraton, sprint değil. Kendinizi tüketmeyin. Düzenli uyku, sağlıklı beslenme ve spor, ders başarısının olmazsa olmazları. Bu teknikleri uyguladığınızda göreceksiniz ki hem notlarınız yükselecek hem de stresten uzak, keyifli bir öğrenci hayatınız olacak. Eğer bu ipuçları işinize yaradıysa videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda sınav kaygısıyla başa çıkma tekniklerini konuşacağız. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.